Yemin dizisinden çıkan aşk dolu dizgin devam ediyor. Yemin'in Reyhan'ı ve Emir'i olarak hayatlarımıza giren Özge Yağız ve Gökberk Demirci başrol oynadıkları dizide sevgili olarak seyirci karşısına çıkmış, yakaladıkları uyumla kısa sürede geniş bir hayran kitlesi yakalamışlardı. Dizideki sevgili rolüyle büyük beğeni toplayan ikili gerçek hayatta da sevgili olmuş ve hayranlarını sevindirmişti. Aşklarını evlilik kararı ile taçlandıran Özge Yağız ve Gökberk Demirci çifti, mutlu birlikteliklerini hayranlarıyla paylaşmayı ihmal etmiyor. Öyle ki sosyal medya paylaşımlarıyla hem birbirlerine iltifat yağdırıyorlar hem de sevgilerini herkese göstererek takipçilerini mest ediyorlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci çifti şimdilerde farklı dizilerde rol alsalar da Yemin dizisinde başlayan bu aşk daha çok konuşulacak türden. Türkan Şoray'a benzetilen Özge Yağız, güzelliği ve oyunculuk kabiliyetiyle ününü ülke sınırlarına taşımış durumda. Gökberk Demirci ile evlilik yolundaki birlikteliği ve Büşra karakterine hayat verdiği yeni dizisi Baba ile ekranlarda boy gösteren Özge Yağız için hem aşk hem de işte şanslı yakalamış ünlülerden dedirtiyor. Gökberk Demirci'nin Yemin dizisindeki Emir karakteriyle beğeni toplayan oyunculuğunun yanı sıra Özge Yağız ile olan mutlu birlikteliği magazin gündeminde dikkat çekmeye devam ediyor. Yaptıkları paylaşımlarla hayranlarıyla etkileşim halinde olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin karşılıklı aşk dolu paylaşımları çok beğeniliyor. Ünlü çift, sosyal medya hikayelerinden birbirlerine olan aşklarını bir kez daha ilan ettiler. Karşılıklı jestleriyle çok konuşulan bu çiftin görenleri mutlu eden o paylaşımları işte karşınızda. Gökberk Demirci, sevgilisi Özge Yağız ile yer aldığı karesini romantik bir paylaşım ile yer verdi. 3 ve sonsuzluk işaretiyle paylaşım yapan ünlü oyuncu, bu notuyla hayranlarının gönlünde bir kez daha taht kurdu. Özge Yağız ise araba içinden Gökberk Demirci ile birlikte verdikleri pozuna düştüğü not ile dikkat çekti. Güzel oyuncunun "Biz, aynı yolda, mevsimler boyu" yazması hem sevgilisini hem de hayranlarını sevindirdi.